Merhaba sevgili Başak Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta aşk açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalıma abone olan, ilgi gösteren herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen, yükselen Ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilir. Şimdi ilk olarak bir aşk meleği kartı seçeceğim. Başak Burcu. Evet sevgili Başak Burçları, bu dönem geçmişinizden bir kişi hayatınıza tekrar girebilir. Tekrar bir, belki de bir ex partner olabilir vesaire bu. Ya da partnerinizle şu an tamamen ayrılmamış olabilirsiniz ama aranıza bir küslük girmiştir, bir soğukluk girmiştir vesaire. Bu durumla ilgili bir barışma söz konusu önümüzdeki günler içerisinde gözüküyor sevgili Başak Burçları. Moralinizi yüksek tutun. Şimdi bakalım tarot ne diyecek? Başak Burcu. Evet. Şimdi sevgili Başak Burçları, ilk olarak size baktığımız zaman nasıl bir süreçten geçiyorsunuz vesaire. Bu dönem gelecekle ilgili planlar yapma aşamasından geçiyorsunuz sevgili Başak Burçları. Yani bu planları ileride daha nasıl mutlu olabilirim? Bunu illa ilişkiyle ilgili düşünmeyin. Hangi kariyeri seçmeliyim? Uzaklarda beni bekleyen başka mutlu olabileceğim şeyler var mı? Gibi ve bunun olabilmesi için bana bir fırsat verilmeli gibi. Hem bu plan projeyi yapıp hem de hayatınızla ilgili bu fırsatı, dediğim gibi bu ilişkiyle de ilgili olabilir, başka bir şeyle de ilgili olabilir. Fırsatı bekler vaziyette, açıkçası uzaktan gelecek bir haberi bekler vaziyette gözüküyorsunuz. Partnerle ilgili, ilişkiyle ilgili düşüncelerinize bakacak olursak, duygularınıza bakacak olursak, Şimdi şöyle söyleyeyim, iki tane ruh eşi kartı ve bir tane barışma ve uzlaşma kartı geldi. Bir açılımda üçünün birden çıkması ender görülen, görülen bir şeydir. Partnerle ilgili duygu ve düşüncelerinize baktığımız zaman partneri ruh eşiniz olarak görüyorsunuz ki bir ruh eşi kartı da e, kupa altılısı kartımızdır. Geçmişinizden gelen bir kişi, yani geçmiş hayatlardan vesaire dahi olabilir. Bu kişi e, ile ilk karşılıklı duygularınızın karşılıklı olduğunu biliyorsunuz. Bu kişi sizin e, hayattaki, aynadaki aksiniz, karşılığınız, yani aynı paralelde hissediyorsunuz. Ve çok büyük bir bağlılık, yani bir şekilde belki de adını koyamadığınız bir bağlılık, aşk ve sevgi hissediyorsunuz partnerle, partnere karşı. Partnere baktığınız zaman ne görüyorsunuz? Partnere baktığınız zaman kendisini biraz çaresiz hissettiğini, elini kolunu bağlı e, görüyorsunuz partnerin. Şimdi şöyle bir durum var. Partneriniz bu şekilde hissediyor ama yani kendini bir konuyla ilgili, ilişkiyle ilgili de olabilir ya da başka sorumluluklarıyla ilgili olabilir. Partnerinize baktığınız zaman kendisini çaresiz hissettiğini, bir karara varamadığını, bir çıkış yolu bulamadığını bir konuyla ilgili gözlemliyorsunuz dışarıdan baktığınız zaman. Bu ilişkiyle ilgili bir karar vermek de olabilir sevgili Başak Burçları. Ya da örnek veriyorum, ailesinin yükü üzerindedir, iş bulamıyordur vesaire ama dediğim gibi kendisini kısıtlanmış, kapana kısılmış ve çaresiz bir şekilde hissettiğini gözlemliyorsunuz partnerinizin. Partnerden beklentiniz size aşk dolu, tutku dolu arzularını anlatacak, belki de onu yakından, birbirinizi daha yakından tanımanızı sağlayacak bir teklif ve bir adımla gelmeniz ve aşk dolu, sevgi dolu ve tutku dolu, ateş dolu bir başlangıç yapmak istiyorsunuz ya da ilişkiyi belki de bir üst aşamaya götürmek istiyorsunuz ama bunun temelinde dediğim gibi tutku var, arzu var, ateş var. Böyle bir başlangıç yapmak, böyle bir teklifle karşı, karşılaşmak istiyorsunuz partnerinizden. Böyle bir beklentiniz var. E, arzularını, tutkularını size aktarması ve anlatmasını bekliyorsunuz partnerinizin sevgili Başak Burçları. Partneriniz bu dönem ne yapıyor? Partneriniz özellikle e, şimdi şöyle bir e, nasıl söyleyeyim, hayatıyla ilgili özellikle size bir teklif götürme niyetinde, getirme niyetinde gözüküyor partneriniz sevgili Başak Burçları. Fakat bu teklifi getirirken biraz ağırdan alıyor gibi gözüküyor partneriniz. Biraz zaman alıyor. Fazla önünü arkasını düşünüyor, fazla stratejik davranıyor. Emin olmalıyım diyor, ondan emin olmalıyım, kendimden emin olmalıyım derken biraz böyle fazlasıyla haddinden fazla yavaş ilerleyen bir teklif olabilir. Ve belki de dedim ya, bir teklif, bir fırsat vesaire haber bekliyorsunuz demiştim ya. Bu beklediğiniz partnerin size götürdüğü teklif, adım ya da fırsat da olabilir. Belki de o yüzden gözleriniz yollarda kalmış olabilir. Bu teklif belki de bir barış yapma niyetiyle gele-, gelecek olan bir özür ve teklif de olabilir ve dediğim gibi siz de bunu gözlemliyor olabilirsiniz.
Partnerin duygu ve düşüncelerine bakacak olursak, partnerinizde ilişkiyle ilgili bir korku enerjisi var, bir gerginlik enerjisi var sevgili Başak Burçları ve belki de siz de zaten hani dedim ya, onu biraz kapana sıkışmış, e, çaresiz kalmış vesaire gibi gözlemliyorsunuz belli sebeplerden dolayı. Bu ay enerjisinin buraya yansıması olabilir diye düşünüyorum. Sizin gözleminize yansıyan hali olabilir diye düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi partneriniz özellikle ilişkiyle ilgili bir korkusu var. Yani ilişkilere genel bakış açısından olabilir, geçmişte yaşadığı durumlardan olabilir, sizden çok emin olamadığından dolayı olabilir vesaire vesaire. He, bu sebeplerden dolayı da belki de hem yavaş ilerleyen bir enerjisi var hem de gizemli bir enerjisi var partnerinizin ilişkiyle ilgili sevgili Başak Burçları. Yani çok kolay böyle duyguları dilinde, ağzında olan, çok böyle belli eden, açık eden, açık veren bir kişi olarak karşımıza çıkmıyor partneriniz. Partner size baktığı zaman ne gözlemliyor? Partner size onu nasıl sıkışmış, çaresiz kalmış vesaire gözlemleyen bir nitelikte iseniz eğer sevgili Başak Burçları, o da aynı şekilde size baktığı zaman bu partnerinizle kendisiyle ilgili de olabilir, başka sorumluluklarınızdan, korkularınızdan dolayı da olabilir. Size baktığı zaman omuzlarına fazlasıyla yük binmiş ve artık bu yükü kaldıramayacak bir kişi görüyor. Dediğim gibi belki onu size getirecek olan teklifin yavaş ilerlemesi, belki sizin yılma noktasına geldiğinizi ona, onu, ona düşündürtüyor olabilir. Yani beni daha ne kadar bekleyecek gibi bir düşünceye de kapılıyor olabilir. Ya da dediğim gibi örnek veriyorum, sizin de ailenizle ilgili, ekonomik durumunuzla ilgili belli yükleriniz, belli sorumluluklarınız, bakmak zorunda olduğunuz kişiler olabilir. Anlatabiliyor muyum? Bunlarla ilgili de belli yük, omuzlarınıza yük bindiğini, fazlasıyla belki de ezildiğinizi gözlemliyor olabilir partneriniz size dışarıdan baktığında sevgili Başak Burçları. Partnerin sizden beklentisi ne diye soracak olursak kupa altılısı kartımız çıkmış. Kupa altılısı kartımız da bizim barışma kartının tarottaki karşılığıdır. Ee, dediğim gibi yani bir barış, tamamen bir ayrılık olmasa bile bir buzların eritilmesi, bir özür vesaire gibi durum yaşanacak gibi gözüküyor sevgili Başak Burçları. Partneriniz sizden bir özür bekliyor. Sizden, siz en azından özür götürecek o olsa bile, yani en nihayetinde işin sonucuna bakacak olursak sizinle bir barışma, nasıl söyleyebilirim, beklentisi içerisinde gözüküyor partneriniz. Tekrar bir araya gelmek, barışmak ya da dediğim gibi bir ayrılık yoksa buzların eritilmesi, erimesi gibi bir beklentisi var partnerinizin sizden ve ilişkiden sevgili Başak Burçları.
İlişkinin e, potansiyel gelişimine, sonucuna bakacak olursak, özellikle ilişkiyi aile olabilir, ekonomik sıkıntılar olabilir, belli bir takım benim şu anda aklıma gelmeyecek engeller olabilir. Herkesin hayatı farklı farklıdır biliyorsunuz sevgili Başak Burçları. Ama bu engeller her neyse, bu karşı çıkan durumlar her neyse e, vesaire, bu negatif enerjiler her neyse, bunlara karşı duracak gözüküyorsunuz partnerinizle birlikte ve bunlara karşı gerekli olan mücadeleyi açıkçası verecek gözüküyorsunuz, direnecek gözüküyorsunuz, sınırlarınızı, ilişkinin sınırlarını çizecek gibi gözüküyorsunuz partnerinizle birlikte sevgili Başak Burçları. Yani örnek veriyorum, aileler çok karışıyorsa karışamazsınız. Ekonomik durumsa bir iş daha bulurum gibi gibi, anlatabiliyor muyum? Böyle bir engellere karşı durma, karşı çıkma gibi bir aksiyon alacaksınız partnerinizle birlikte. Ve belki de bu engellere karşı aksiyon almak, direnmek, sınırları belirlemek, sınırları çizmek enerjisiyle birlikte sevgili Başak Burçları önümüzdeki günlerde partnerle ilgili, eğer başlayan bir ilişkideyse, bu henüz hoşlanma vesaire aşamasındaysa bir ilişkiye başlamak. Zaten bir ilişkiniz varsa ilişkiyi bir üst aşamaya götürmek. Ama ister başlangıç aşamasında olsun, ister bir üst aşamaya çıkarmak olsun, kalıcı bir şey. Yani anlatabiliyor muyum? İlişkiyle ilgili kalıcı e, kararlar alacaksınız karşılıklı bir ilişkiyi resmi bir kurum haline getirmek. Yani bir evlilik kararı almaya dahi gidebilecek bir söz, bir nişan yapıp kutlama yapmak ve eşinizi, dostunuzu çağırmak. Ya da partnerseniz zaten ilişki partnerle ilgili bir eve çıkmak ya da zaten karı kocaysanız örnek veriyorum bir birlikte ev almak. Yani ortak e, ve ileride sağlam temelli hala kalıcı olacak olan bir şeylerin e, temelini atıyor olacaksınız. Önümüzdeki günler içerisinde bunlarla ilgili karar alıyor olacaksınız karşılıklı sevgili Başak Burçları. Dediğim gibi çok kolay olmayacak. Şu anda da halihazırda bir takım engelleriniz, bir takım sorunlarınız olabilir. Ama güzel bir neticeye doğru gidiyor kartlarınız ve açılımınız. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.